Kadına şiddetle mücadelede yeni ve güçlü bir enstrüman, Uluslararası İstanbul Sözleşmesi 1 Ağustos 2014 tarihinde TBMM tarafından onanarak yürürlüğe girmiştir. İstanbul Sözleşmesi uygulansın. Çünkü İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak, kadınların şiddetten arınmış yaşama haklarını sağlamak ve korumak üzere tedbir almak demektir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalayan taraflar, şiddetin tekrarlanmaması ve şiddet içeren davranış modellerinin değiştirilmesi için programlar oluşturmak ve desteklemekle yükümlüdürler. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ne göre kadın-erkek eşitliği, kalıplaşmış toplumsal cinsiyet rolleri, karşılıklı saygı, kişisel ilişkilerde şiddet içermeyen çatışma çözümleri gibi konulara ilişkin öğretim malzemesi resmi müfredata ve eğitimin her seviyesine eklenmelidir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ne göre kültür, örf, adet, gelenek, din veya sözde namus, kadına yönelik herhangi bir şiddet eylemi mazereti oluşturamaz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak, kadına yönelik ayrımcılığı gerekirse yaptırım uygulayarak yasaklamak demektir. İstanbul Sözleşmesi'ne göre taraflar, kadına şiddetin önlenmesi ve saygının artırılması için politika hazırlanmasına medyanın katılımını da teşvik etmelidir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak demek, mağdurun insani haklarına ve güvenliğine odaklanmak demektir. İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak demek, ikinci bir mağduriyeti önlemek demektir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak demek, şiddet mağduru kadınların güçlenmesini ve ekonomik bağımsızlığını hedeflemek demektir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ne göre taraflar, her türlü şiddetin tanığı çocukların hak ve ihtiyaçlarını dikkate almak, onların yararını göz önünde bulundurmakla yükümlüdür. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak demek, mağdura tıbbi ve adli muayene, travma desteği ve danışma hizmetleri sunacak uygun ve kolay erişilebilir tecavüz, kriz veya cinsel şiddet yönlendirme merkezleri kurmak demektir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak demek, ülke çapında 7/24 hizmet verecek ücretsiz telefon yardım hattı kurmak demektir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ne göre taraflar, şiddet sonrası iyileşmeyi kolaylaştıracak yasal ve psikolojik danışmanlık, mali yardım, konut, eğitim, öğretim ve iş bulma desteği gibi hizmetleri sağlamakla mükelleftir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak demek, yetişkin bir bireyi veya çocuğu evlenmeye zorlayan kasıtlı davranışların suç sayılmasını sağlamak demektir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak demek, yetişkin bir bireyi veya çocuğu evlenmeye zorlayan kasıtlı davranışların suç sayılmasını sağlamak demektir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak demek, sorumlu kolluk kuvvetlerinin mağdurlara yeterli ve hızlı koruma imkanları sunmasını sağlamak demektir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamak demek, her türlü şiddet olayında arabuluculuk ve uzlaştırma da dahil alternatif uyuşmazlık çözüm süreçlerini yasaklamak demektir. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.